Ailenizle kaliteli vakit geçirebileceğiniz ya da arkadaşlarınızla okey oynayabileceğiniz bir mekanı aynı anda bulmak sizin için hayal mi? Ya da misafirlerinizi gönül rahatlığıyla ağırlayabileceğiniz enfes lezzetleri olan bir mekan bulmakta zorlanıyor musunuz? O zaman sizleri lezzet ve mutluluk ekosistemimizi oluşturan Gönül Kahvesi Akaroğlu Baklava ve Texas Buffalo Burger'la tanıştırmanın vakti geldi. Gönül Kahvesi'nde tüm damak tatlarına hitap eden, acı olmasa da hatırı kırk yılı geçen kahvelerimiz eşliğinde sevdiklerinizle asla unutulmayacak anılar biriktirebilirsiniz. Akaroğlu Baklava'yla da her gün Antep'ten taze taze gelen baklava, künefe ve katmerlerimizle sizin ve sevdiklerinizin damaklarını çatlatabilirsiniz. Ayrıca Texas Buffalo Burger'la da yüzde yüz dana etinden közde pişirilmiş enfes burgerımızla burger lezzetini yeniden keşfedebilirsiniz. Kısacası sizin için bütün ihtiyaçlarınızı tek bir yerde karşılayabileceğiniz bir ortam sunuyoruz. Hadi ne duruyorsunuz? Mutluluk zamanı. Ayrı ayrı arama. Hepsi bir arada. sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz seksen dokuz kırk dört kırk dört.